Köye ne oldu?
Su geldi. Her bir şeyi örttü. Dediler ki bize su gelecek buraya. Gidin buradan.
Burası bitmiş artık. Her şey sulara gömülmüş. Yakında sıra mezarlarımıza gelecek. Benimle de konuşmayacak mısın Keşe? Sesini duyamayacak mı?
Şu Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy. Ölem ölem derd ölem, akar serindir, oy oy oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir, ölem ölem, kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir, ölem ölem, kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy oy. Daha gün görmemiş taze gelindir, oy oy. Ölem ölem derd ölem, taze gelindir, oy oy oy. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl gülem oy.
Söyletmeyin beni anam, yaram derindir ölem anam, yaram derindir, nasıl gülem oy oy oy.
Geliyorum eşkıyalar. Geliyorum.